Bunlar neden eğik? Hayır, doğrusu bu. O yüzden. <laughs> Hadi Savi, burası Bay Naresh'in mermer dükkanından daha büyük gösterişli olabilir. Ama bu senin gözünü korkutmasın. Korkmanı gerektiren bir şey yok. Zor da olsa dayın seni bu savaşa hazırladı. Aa, heh. Çakmağı yok mu bunun? Affedersin. Seni nasıl yakabilirim? Buradaki her şeyde olduğu gibi. Böyle mi? <laughs> Yandı.
Herkes beni dikkatle dinlesin. Savi bu eve geldi geleli dört gün oldu. Ancak Udi onu henüz kabul etmiş değil. Ben de bir yolunu bulup Udi'nin Savi'yi kabul etmesini sağlayacağım. Bugün Savi'nin ilk yemeğini pişirme adeti yerini bulacak. O kadar. Duydun mu baba?
Umarım Savi gelin ilk yemek pişirme adeti için peynir tatlısı yapar. Kayınvalidenin yüzü gülsün istiyorsan bu ancak peynir tatlısıyla mümkün.
Biliyorum baba, ben de. Ve o kadar iyi olacak ki Udi tatlıyı ben mi yaptım, Savi mi yaptım ayırt edemeyecek. Evet. Oğlum, ben düşündüm de...
Anne, ben de seninle konuşmak için geliyordum. Savi için bir planım var benim. Udi'nin onu onaylamasını sağlamak, aileden biri haline getirebilmek için. Bunu çay içerken konuşalım mı?
<gasps> Ben de sana bunu söyleyecektim. Çay saatin geçti bile. Hadi çayın tadı ancak zamanında içersen güzel olur. Git hadi git canım. Hala ne bekliyorsun?
Yenge, gözlerinde bir kurnazlık seziyor gibiyim.
Hmm?
Nityam abi içeri gönderirken pek bir heyecanlıydın sanki. Savi'nin ilk yemeğini pişirecek olmasından bile fazla. Savi yenge de şu an mutfakta ve...
Hey, ben de bunu planlıyordum canım. Böylece tatlıyı ikisi birlikte yapabilir. Çayı birlikte demleyebilirler. Böylece birbirlerine karşı hep bu kadar tatlı olur. İlişkileri de gün geçtikçe güçlenir.
Ya, öyleyse dua etmeye başlasan iyi olur yenge. Çünkü alt tarafı bir peynir tatlısı.
Sessiz ol. Git buradan. Dur dur bekle. Mutfağa girmek yok. Benimle gelsen.
Sorun ne Giridhar abi? Yemek yaparken bir yandan da temizlik yapıyorum ama asıl temizliği işim bitince yapacağım.
Hayır hayır, gayet temiz çalışıyorsunuz. Ben aslında şey demeye gelmiştim. Aa, evet, Bay Nityam için çay yapma vakti geldi de efendim.
<laughs> Ona sadece tek ocak kullandığımı söyle. Diğer üç ocak boş. İstediğini kullanabilir.
Efendim ben ona söylemeye çalıştım.
Ben de sana cevap verdim Giridhar abi. Ocağın sadece tek gözünü kullanıyorum. Çayı diğerlerinde yapabilir. Vedika teyze güzel çay yaptığını söylemişti. Ama sen sadece demliğin içine bir şeyler atıp bakıyorsun. Ayrıca bu kadar insanın burada olmasına gerek var mı? Alt tarafı bir çay. Biliyor musun? Hanuman mahallesinde bunca insan sadece çay içmeye gelir, çay pişirmeye değil. <laughs>
Sen de her şeye bu kadar karışmak zorunda değilsin. İyi çay için zamanlama önemlidir. Suyun kalitesi ve kaynama değeri de önemli. Ben de bu konuda özenli biriyimdir. Çay, şeker, süt, her konuda. İyi çay için bu çok önemli.
Alt tarafı çay, abartmayalım lütfen. Bu arada çay pişene kadar bakacak mısın öyle? Bakınca daha mı hızlı kaynıyor, daha mı iyi dem alıyor ha Giridhar?
Hı hı.
Bak Savi.
Seni dinleyecek zamanım yok. Peynir tatlısı yapmak zorundayım. Ayrıca senin olduğu gibi bana yardım edecek kimse de yok, o yüzden.
Bu defalık lafım yok. Ama bu ilk ve son olsun, anladın mı? Udi ve büyük babam için tatlı yapmasan iyi olur. Çünkü ikisinin de şekerini kontrol altında tutmaya çalışıyoruz, anladın mı?
Peynir tatlısının nefis kokusunu alıyorsun değil mi? Sen bile uzak duramazken Udi'yi ve büyük babayı bu lezzetten mahrum etmek isteyebiliyorsun. Ağızda eriyen yumuşacık peynir tatlısı, şurubu baldan bile tatlı. Bunu herkes yemeli. Değil mi?
Evet.
Bak, ailemin sağlığı için doğru neyse ben onu yaparım ve bu seni hiç ilgilendirmez. Tamam mı? Girdar, anneme çayın vakit alacağını söyle.
Evet. Tamam.
Ah, Savi mükemmel yapmış. Görünüşü gerçekten muhteşem ama müshile bulanmış bu tatlıları yiyen herkes kendini tuvalette bulacak.
Şirkete yarım saat geç geleceğim. Önce birini bir yere bırakmam gerek.
Anladım efendim. Bayan Savi ile ilgili bir şey mi?
Benim asistanım olduğunu unutma. O nedenle her şeyde onu ön plana çıkarmaya çalışmaktan vazgeç.
Özür dilerim.
Nityam, Nityam dur. Hayır, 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 hayır. Bırak onu elinden. Ben yemene izin vermiyorum. Bırak onu.
Himeş, şu elimi bırak lütfen.
Oh, hayır, hayır bırakamam ama o, onu yemezsin. Hangisini yiyeceğini ben söylerim. Yaprak. Ee, yaprak nerede?
Ha?
Oo, hiç yok, yok bir şey. Nerede?
İçeri gel Udi.
Aa!
Gel.
Bugün kimsenin doğum günü değil. Yıl dönümü de değil. Bu tatlılar niçin?
Çünkü günler oldu ve senin yüzün gülmüyor Uma. Ben de gelinimden rica ettim. Bizim için peynir tatlısı yapabilirsen harika olur dedim. Belki ruh hali düzelir diye.
Bu kalbimi kazanmanın en kestirme yolu. Gelininize söyleyin, bu işe yaramaz.
Canım, bu nefis peynir tatlısından biraz olsun yemek istemez misin? En azından bir tadına bak. Sonra istersen yine somurtmaya devam edebilirsin. Değil mi Vedika gelin?
Aa, evet baba.
Hadi Udi, lütfen ye biraz.
Peki.
Vay! Bugün bütün aile masada bir arada. Daha ne isterim ki ben?
Aa, bu kase neden boş? Kim yedi?
Biri çöpe atmış olmalı. Tatlı yemenin zararlarından bahsediyordu.
Hayır hayır efendim, ilk peynir tatlılarını Bay Nityam yedi. Bol bol şuruba bandırarak çok da beğenmiş görünüyordu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.